Riemann evreni, Alman matematikçi Bernhard Riemann tarafından geliştirilen Riemann geometrisi temel alınarak ortaya çıkan bir kavramdır. Bu evren modeli Öklidyen olmayan geometri ile ilgilidir ve uzayın düz değil, eğri olabileceğini gösterir. Riemann'ın çalışmaları özellikle genel görelilik teorisi ve modern kozmoloji için kritik bir temel oluşturmuştur. Öklidyen ve Riemann geometrisi. Klasik geometride uzay düz olarak kabul edilir ve üçgenin iç açılarının toplamı her zaman yüz seksen derecedir. Ancak Riemann geometrisi uzayın eğriliğini ele alarak bu klasik anlayışı değiştirir. Pozitif eğrilikte, yani küresel uzayda, üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen dereceden büyüktür. Negatif eğrilikte, yani hiperbolik uzayda, üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen dereceden küçüktür. Bu kavram, evrenin düz olmayabileceğini ve kütlenin uzay zamanı eğrilebileceğini öngören genel göreliliğin matematiksel temelini oluşturur. Riemann evreni ve genel görelilik. Albert Einstein, genel görelilik teorisini geliştirirken Riemann geometrisini kullandı. Uzay zamanın eğriliği kütle ve enerji tarafından belirlenir ve Riemann metrik tensörü ile tanımlanır. Bu şu anlama gelir: kütle çekim uzayın eğriliğinden kaynaklanır. Kütleli cisimler düz çizgiler boyunca değil, eğri yollar boyunca hareket eder. Bu model, kara delikler, kozmik genişleme ve evrenin büyük ölçekli yapısı gibi birçok kozmolojik olgunun açıklanmasını sağladı. Riemann evreni ve modern kozmoloji. Riemann geometrisi, modern evren modellerinin geliştirilmesinde büyük bir rol oynar. Friedmann, Lemaitre, Robertson, Walker yani F L R V metriği, evrenin genişlemesini tanımlarken Riemann metriklerini kullanır. Bu bağlamda evrenin üç olası geometrik yapıya sahip olabileceği öne sürülür. Birincisi pozitif eğrilik, yani kapalı evren küresel bir yapıya sahiptir ve evren sonunda büzüşebilir. İkincisi negatif eğrilik, yani açık evren hiperbolik bir yapıya sahiptir ve sonsuza dek genişleyebilir. Üçüncüsü ise sıfır eğrilik, yani düz evren Öklidyen bir yapıya sahiptir ve genişleme dengededir. Sonuç: Riemann evreni kavramı uzayın düz olmadığı fikrini getirerek modern fiziğin temellerini değiştirdi. Genel görelilik, kara delikler, büyük patlama ve evrenin yapısı gibi birçok konuda Riemann geometrisi kritik bir rol oynar. Bugün evrenin yapısını anlamamızın temelinde Riemann'ın devrim niteliğindeki fikirleri yatmaktadır.